Günaydın arkadaşlar. Mavi Mutfağıma hoş geldiniz. E, Mavi Mutfak nerede diyeceksiniz biliyorum. E, bugün hava çok güzel. Değerlendirmek istedim. Dışarıda etli kuru fasulye yapacağız güveçte. Hadi hep birlikte gelin malzemelerimize bakalım. üç yüz gram dana kuşbaşı et kullanacağız. bir yemek kaşığı biber salçası, bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, yarım su bardağı zeytinyağı, bir baş soğan, göz kararı tuz ve karabiber. iki buçuk bardak kuru fasulyeyi akşamdan ıslamıştım. Şimdi yapımına geçelim. Yağımızı kullandık, döktük güvecimize. Soğanımızı pembeleşene kadar kavuruyoruz. Soğanımız pembeleşiyor. Devam ediyoruz kavurmaya. Üzerine etimizi ilave ediyorum. Güzelce kavuruyoruz. Etimizi kavurduk. Soğanımızı pembeleştirmiştik önceden. Etimizi de kavurduk. Şimdi salçalarımızı ilave ediyorum. Daha önce söylemiştim domates ve biber salçası karışık diye. Onları da güzelce karıştırıyoruz. Özleşene kadar. Üzerine iki buçuk su bardağı akşamdan ıslattığımız fasulyemizi de ilave ediyoruz. Şimdi diyeceksiniz niye eti biraz kaynatmadınız diye, ama arkadaşlar ben fasulyeyi haşlamadım. Güveçte yaptığım için erimemesi açısından sadece akşamdan ısladım, güzelce yıkadım. Etle birlikte pişireceğiz. Şimdi bunu biraz kavuruyorum özleşmesi için. Üzerine suyunu döküyoruz.
Bunu göz kararı koyuyorum arkadaşlar. Çekerse yine ilave edeceğim. Çünkü odun ateşinde olduğu için ölçüyle yapamıyorum. Bazen fazla kaynadığı için çekebiliyor. Üzerine olmazsa olmazı süs biberlerimizi atıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, fasulyemizi kaynamaya bırakmıştık. Gayet güzel odun ateşinde pişti. Ee, ben üzerine tuzunu biraz geç atıyorum. Unuttum ama artık bugün böyle oldu. Karabiberini de atıyorum. En son üzerine bir yemek kaşığı tereyağı atıyorum. Hem lezzet açısından hem parlaklık açısından yemeğimizin. bir litre su kullanmıştım ben. Ekstra ilave etmedim. Odun ateşi çeker diye düşündüm ama tam kıvamında oldu. Fasulyemiz pişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel. Evet. Herkese afiyet olsun.